Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda bugün sizlere Yüksek Yüksek Tepelere adlı şarkıyı geri gitmeye karar verdim. Hadi başlayalım. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesinin hor görmesinler. Annesinin bir tanesinin hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemin hem babamı ben köyümü özledim. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yolları bilse de gelse. Kardeşlerim yolları bilse de gelse. Uçan da kuşlara malum olsun, hem annemi özledim. Hem annemin hem babamı ben köyümü özledim. Hem annemin hem babamı ben köyümü özledim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ben sizi çok seviyorum.